Milletimize iyilik üreten, Dosteli kuruluş olarak 5 milyondan fazla vatandaşımızın sıcak yuvasının mimarı olduk. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ olarak yıllardır dar gelirli vatandaşlarımız için sosyal konutlar inşa ediyor, onları kira öder gibi ev sahibi yapıyoruz.
Yıllarca kendisini kimsesiz, sahipsiz hisseden dar gelirli vatandaşlarımız hamdolsun bugün TOKİ sayesinde modern, kaliteli, sağlıklı konutlarda oturuyor, geleceğe çok daha güvenle bakıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın evi olmayan alt gelir grubu tek bir vatandaşım kalmayana dek bu projeleri yapacağız talimatları doğrultusunda yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Evlerimizin temeline umudu, harcına yaşam sevincini ekledik. Projelerimizde geleneksel mimariyle modern mimariyi harmanlıyor, kültürümüz, tarihimiz ve geleneğimizle geleceğin şehirlerine imzamızı atıyoruz. Kentlerimizi dönüştürüyor, milletimizin yaşam kalitesini yükseltiyoruz. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere ülkemizin her yerinde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm hareketiyle geleceğe daha güçlü hazırlanıyoruz. Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde TOKİ olarak hep vatandaşlarımızın yanı başında olduk. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de deprem mağduru ailelerimizin konutlarını rekor sürede tamamladık. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle vatandaşlarımıza yeni evlerinin anahtarlarını teslim ettik.
Yurt dışında yaşanan afetlerde de yardım amaçlı projeler yaptık. Arnavutluk'ta depremin yaralarını sardı. Eli kanlı terör örgütünün neden olduğu yaraları sardı. Diyarbakır'dan Mardin'e, Hakkari'den Şırnak'a terör mağduru vatandaşlarımızın konutlarını rekor sürede inşa ederek teslim ettik. Milletimizi bahçeleriyle buluşturduk, şehirlerimize rahat bir nefes aldırdık. Gelecek nesillerimizin daha yeşil ortamlarda yaşamasına imkan sağladık. Ayrıca ülkemizin önemli değerlerine sahip çıktık. Dünyanın göz bebeği, tabiat harikası Salda Gölü'nü koruyarak aslına yani bembeyaz kumsalları turkuaz rengine kavuşturduk. Tarihi kent meydanlarını yeniliyor, şehir içinde kalmış eski sanayi sitelerini şehir dışına çıkararak esnafımıza yeni işyerleri üretiyoruz. Ülkemizin gelecek yüzyılına damgasını vuracak kamu yatırımlarını gerçekleştiriyoruz. Konutun yanı sıra kamu binaları, camiler, hastaneler, sosyal tesisler, okullar, üniversiteler, öğrenci yurtları ve stadyumları inşa ediyoruz. Bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkıyor, dünün güzelliklerini bugüne, geçmişin zerafetini geleceğe taşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Türk mimarisinin en güzel örneklerini yeni projelerimize nakşediyor, şehirlerimizin ruhuna ve kimliğine uygun yeni projelerle geleceğin Türkiye'sini güvenle inşa ediyoruz.
Ben TOKİ konutlarını gördüğüm zaman iftihar ediyorum. Allah'ım sana hamdolsun.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Siirtli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca yatay mimari anlayışla inşa edecek olan Siirt Kurtalan Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe geçmeden önce çekiliş hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 8 konut için toplam başvuru sayımız 39 adettir. Kalan başvuru arasından 8 adet yedek belirlenecektir.
3+1 konutlarımızda ise 5 konut için toplam başvuru sayımız 113 adettir. Kalan başvuru arasından 5 adet yedek verecektir. Kura çekişlerimiz Ankara 15. Noterli denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Siirt hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. 2+1 konutlarımızın kura çekişiyle yayınımıza devam ediyoruz. İlk kuramız çekildi. Melek Durmaz, konutu DK1 blok, zemin kat 1 numaralı daire. Esma Okul Evi, DK3 blok 2. kat 11 numaralı daire. Ahmet Abit Onat, konutu DK1 blok zemin kat 2 numaralı daire. Sadık Arslan Giray, konutu DK1 blok 2. kat 9 numaralı daire. Hamit Kayra, konutu DK5 blok zemin kat 4 numaralı daire. Yasemin Sancar, konutu DK3 blok zemin kat 3 numaralı daire. Nurcan Elban, konutu DK3 blok 1. kat 7 numaralı daire. Evet kıymetli Siirt hemşehrilerimiz, Siirt Kurtalan 2+1 kuramıza son asil kuramız ve konutu belirleniyor. Hüsamettin Kaçar, konutu DK1 blok zemin kat 4 numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvuru arasından 8 adet yedek belirlemek adına Ankara 15 otelimiz kura çekişine devam ediyor. Birinci yedeğimiz Hüseyin Kaçar. İkinci yedeğimiz Çimen Alver. Üçüncü yedeğimiz Hasan Kaçar. Dördüncü yedeğimiz Zekeriye Varol. Beşinci yedeğimiz Talip Cune. Altıncı yedeğimiz Refik Özlük. Yedinci yedeğimiz Mehmet Cahit İlhan. Sekizinci ve son yedeğimiz belirleniyor. İzzet Göger, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Siirt hemşehrilerimiz, 2+1 konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Yayınımıza 3+1 konutlarımızın kura çekişine devam edeceğiz. 3+1 konutlarda 5 konut için toplam 113 adet başvurumuz bulunmakta. Kalan başvuru arasından 5 adet yedek belirlenecek. Bu sırada hatırlatmak istiyorum. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir.
Hazırlıklarımız tamamlandı. 3+1 konutlarda ilk kuramız çekildi. Muhammed Ayata konutu DB1 blok 1. kat 5 numaralı daire. Latife Pekgöz konutu DB1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Şemsettin Bingöl DB2 blok 1. kat 5 numaralı daire. Hemen üstte Latife Pekgöz'ün konutunu düzeltmek istiyorum. Latife Pekgöz DB1 blok 3. kat 14 numaralı daire. Afife Bora DB1 blok 3. kat 15 numaralı daire. 5. ve son asil kuramız ve hak sahibi belirleniyor. Melahat Bingöl konutu DB1 blok zemin kat 3 numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvuru arasından 5 adet yedek belirlemek adına Ankara Onbaşı Derimiz kura çekişe devam ediyor. Birinci yedeğimiz Kader Kasımoğlu. İkinci yedeğimiz Vahide Kutluk Tekin. Üçüncü yedeğimiz Maşuk Kayra. Dördüncü yedeğimiz Sedat Sezgin. Beşinci ve son yedeğimiz belirleniyor. Süleyman Kına, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Siirtli hemşerilerimiz, 2+1 ve 3+1 konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Siirtli hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.